Divan Edebiyatı Nazım Biçimleri, Şekilleri, Türleri ve Test beş soruda bir dostlar. Ben Mehmet Akif Hoca. Başlasın mı? Aşağıdakilerden hangisine verilen bilgi ile ayraç içindeki gazel terimi uyuşmamaktadır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Peki hocam, sevgiliyi, aşkın güzelliklerini zarif bir üslupta işleyen gazellerdir. Şuhane gazel, doğru. Dünya zevkleri ve güzelliklerinden söz eden gazellerdir. Rindane gazel. Bu arada isimleri de söyleyelim mi? Şuhane gazel denince aklımıza Nedim gelir, on sekizinci yüzyıl sanatçısı. Rindane gazel denince Baki gelir, on altıncı yüzyıl sanatçısı. Beyitler arasında anlam bütünlüğü olan gazellerdir. Yek ahenk denir bu tarz gazellere. Hakimane gazel denmez. Hakimane gazel hikmetli söyleyişin yer aldığı gazellerdi. Özellikle Nabi ünlüydü. Bir kenara bıraktık mı? Evet hocam. Mahlasın kelimenin gerçek anlamını çağrıştıracak şekilde kullanılmasıdır. Baki kalan bu kubbede hoş bir sadaymış diyordu Baki. on altıncı yüzyıl sanatçısı. Hüsnü tahallus, işte hüsn güzellik demek. Yani hüsnü tahallusta mahlasın güzel bir şekilde kullanılması anlamına geliyor. Doğru. Aşkla ilgili sıkıntı, mutluluk gibi içli duyguların anlatıldığı gazellerdir. Aşıkane gazel aynı zamanda tasavvuf aşkı, yani tasavvuftaki aşk da dile getirilir bunlarda. Dolayısıyla Fuzuli ünlü isimde. Cevap D Ceyhan. Cevap C. İşte bu kadar. Divan Edebiyatı Nazım Biçimleri ve Türleri Test beş ve soru iki can dostlar, içerik özellikleri dikkate alındığında bu beyitlerin aşağıdaki türlerden hangisine ait olduğu söylenebilir diyor. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Özellikle içerik dediği için dikkatli okumam gerekiyor. Her şeyi anlamayabilirim ama yani yakalayabileceğim birden fazla kelime olabilir. Başlayalım söze Bismillah ile. Turuşalım düğünü gün Allah ile. Hak Teala sabır eder bu işlere. Hem sabırlık ol verir kalmışlara. Bu ne derttir, bu ne hasret, bu ne ah. Kim bize vasıl eyledin ey padişah? Biraz vasıl eyledin bu ölümü, işi gücü ah edip olur deli. Yani ölüm kelimesi kullanılıyor. Ölüm kelimesi kendisini övme anlamında olamaz. Fahriye kendisini öven. Münacat Allah'a yakarış olarak, yani Allah'ım sen bize güzellikler, iyilikler ihsan eyle. Sınavı kazanmayı nasip et falan, dünyadaki nimetlerden de istifade etmeyi nasip eyle gibi yani. <laughs> O bayağı bir dua ettin hocam. Yani münacat da öyle olduğu için özellikle yaptım.
Mersiye olabilir. Neden ölüm kelimesi geçiyor? Miraciye, Miraç kelimesi en azından bir kere geçmesi lazım. Tevhid, e, tamam bir Allah kelimesi geçiyor ama Allah'ın birliği meselesiydi. Yani vahdet, birlik gibi bir kelime geçmeliydi en azından Allah kelimesi geçerken. O halde sevgili arkadaşım cevap ne? Edirne. Niye? Çünkü ölümle alakalı olan olduğu için ve sevgili arkadaşım kendi arasında kafiyeli olan bir durum da göze çarpıyor. E, ve Mersiye, yani mesnevi biçimde Mersiye kokuyor bu. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Edirne can dostlar. Divan Edebiyat Nazım Biçimleri ve Türleri Test beş ve soru üç. Bu dizeler şekil ve anlam yönünden incelendiğinde aşağıdakilerden hangisinden alınmış olabilir? Ger olsa kişi kaşı karası birle, söz yahşi durur ciğer yarası birle. Zülfü yüzü vasfını bitir mintün künü mintün ükün. Altın varak içre köz karası birle dedi. Şimdi ben dış şekle bakmak durumundayım. Yani hepimiz bakmak durumundayız. Ben derken yani bakalım manasında. A, A ve e, burası B, sonra tekrar A, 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 A. Yani bu tabii B ya da X olarak da adlandırılabilir bu arada. Şimdi bu tarz A, A, B, A olan üç şekil karşımıza çıkıyor. Mani, rubai, tuyu. Maniler yedili hece ölçüsü, bu kadar uzun olmaz. Peki e, rubai ve tuyu olacak o zaman hocam, aynen. Şimdi neye göre ayırt edeceğim bunları? <clears throat> Tuyularda on birli heceye uyan bir kalıp kullanılıyordu. Failatın failatın feilün. O kalıbı bulamayabilirsin, bulamayabiliriz, önemli değil. Yani sadece hece sayısına bakarak mevzuyu bitireceğiz. Yalnız aruzla yazılıyor can dostlar. Peki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on bir değil, on iki. O zaman ne? Rubai. Süper. Cevap Bursa. Şarkı da bir kere ikinci ve dördüncü dizeler aynı olurdu. Gazeller beyit şeklinde olurdu. Mesneviler beyit şeklinde kendi arasında kafiyeli olurdu. Terkip bentler beyit olup böyle beş tane beyit bir tane bent olarak karşımıza çıkardı. O halde rubai, yani cevap B. Divan Edebiyatı Nazım Şekilleri Türleri Test beş ve soru dört. Evet, numaralanmış cümlelerin hangisinde Mesnevi'nin aşağıdaki bölümlerinden herhangi biriyle ilgili bilgi verilmemiştir diyor. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmanın önemi anlatılır. Tevhid, Allah'ın birliği tevhidde aktarılıyordu. Allah'a yakarma ve e, yalvarma ve yakarma yapılır. Yani kimseyi cehennem ateşinde yakmasın. E, dünya ve ahiret saadeti versin gibi, yani ver diye tabi istenir Allah'tan. Dolayısıyla bunu halletmiştik. Bu da münacattı. E, dolayısıyla tamam. Hazreti Muhammed'in Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Miraç, yani göğe yükselme olayı anlatılıyor. Miraciye adı üzerinde güzel. Dört büyük sahabe övülür ve anlatılır. Şimdi <clears throat> methi, metih kelimesi methetmek veya yüceltmek. Çihar yâri güzin diyor.
Yani dört çihar, çağır. Eğer bir tavla falan oynadıysan arkadaşım oradan da bilebilirsin. Dolayısıyla hani e, çarşamba da dördüncü gün demek mesela, enteresan değil mi? Pazar günden başlıyor günler ve dolayısıyla pazar, pazartesi, salı, çarşamba dördüncü gün. Efendim dolayısıyla bu da doğru. Asıl konuya başlangıç yapılıyor. Sebebi telif olmuyor. Sebebi telif neden bu eseri yazdık gibi bir açıklama içerirse. Dolayısıyla cevap, yani yukarıda verilmemiş bunlar. Cevap D, sebebi telif. Yani cevap Denizli. Cevap D. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri Türleri test beş ve soru da beş. Bu beyitler aşağıdaki gazel türlerinin hangisinden alınmış olabilir şeklinde bir soru kökü. Gerçi genci ne iyi alemde cevahir bulunur, cevheri zat ile areste nadir bulunur. Hünerin var ise bir şehirde, şehirde bir arif bul, yoksa her kariyede bir nice bahadır bulunur. Sahayesiyle bir endişeden olmaz hali tekkedir, tekkede elbette misafir bulunur diyor. Yani sonuçta bize arif bul dedi, bir şeyler yap dedi. Yani tabii ölmeden önce yapılacaklar listesi gibi bir liste vermedi ama şunu yap bunu yap dedi. Ee, sevgili arkadaşım, hakimane gazellerde böyle bir, e, bir şeyi dikte etme veya bir emir verme gibi bir şey olabilir. Rindane gazel olsa şarap vesaire geçer. Dünyanın geçiciliği, zevkleri falan. Şuhane gazel olsa sevgili meselesi geçerdi. Musammat gazel olsa yani dize ortasında böyle bir e, uyumlar olurdu. Burada hani dize ortasında bir uyum var mı? Yani var gibi gözüküyor ama şurada yok, en azından hepsinde olması gerekiyor. E, dolayısıyla e, aşıkane gazel derken musammatı da gönderdik. Aşıkane gazelde tasavvuf ama bir taraftan da aşk acısından duyulan mutluluk. Ya bunu yap falan gibi bir e, ifade ediş varsa, yani tabir varsa o zaman ne olur? Cevap Ankara olur. Cevap A. Yani hakimane gazel. İşte bu. Cevap Ankara. Divan Edebiyat Nazım Biçimleri Türleri test beş ve soruda altı. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklama ayraç içindekiyle ilgili değildir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Kasidelerdeki en beğenilen ve en güzel olan beyte denir. Beytül Kasit. Evet, süper. Peki en beğenilen ifadesi önemliydi. Bir şiirde dizelerin ilk harflerinin yukarıdan aşağıya doğru sıralanmasıyla anlamlı bir sözcüğün oluşturulması akrostiş, doğru. Divan edebiyatında farklı konularda yazarın mensur yapıtlarının toplandığı eserdir. Farklı ne dedi? Farklı konularda yazılan mensur. Hayır, mensur, e, e, mensur olunca kesinlikle nesir olduğu için divançı olamaz. Divançı der çünkü e, gazellerin falan toplandığı, şiirlerin toplandığı ama küçük olan divanlara denir. Dolayısıyla mensur olamaz. E, şairler, cevap C gözüküyor da devam edeceğim. Şairler şiirlerin nazım şekli ve türlerin yanında bir kısmına öncelik tanıyarak şiirleri muhtevalarına göre de sınıflandı, sınıflayarak eserlerini oluşturmalarına denir. Ha, sınıflayarak sen oluşturuyorsan katman katman işte bunlar böyle bunlar böyle falan diye başlıklar falan koydum. Mürettep divan, yani tam tertipli divan demek mürettep divan. Tertipli düzenli insanlar vardır, harika insanlar böyle.
Efendim hocam ben dağınık olunca kötü mü oluyorum <laughs> deme de yani, yani ne alakası var? Yani özenirim öyle insanlara. Sevilen şairlerin şiirlerine, özellikle gazellerine başka şairler tarafından vezin, kafiye ve redifi aynı olmak şartıyla yazılan şiirlerdir. Evet sevgili arkadaşım, yani e, kafiye ve redifi aynı olmak şartıyla adam nazire yazıyor. Cevap ne? Cevap Ceyhan, cevap C, işte bu. Divan Edebiyatı Nazım Şekilleri Türleri Test beş ve soru yedi. Aşağıdaki beyitlerin hangisi ayraç içinde verilen ifadeyi örneklemez şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Bir kişinin yatlı sözün varuban kimseye değil mi? Biz uludan işitmişiz, hınzırdan geridir gammaz. Gambazlamak, e, laf taşımak. Dolayısıyla hani çok anlamasam bile sonuçta burada bir yani sözü vuruban kimseye deme. Yani sana verilmiş olan bir sözü başkasına söyleme, söz taşıma. Yani burada e, dolayısıyla hangisini söz taşımamayla alakalı bir e, durum vurgulandı. Hani her kelimeyi anlamak zorunda değilsin. Buradan ipucu yakalayarak devam edebiliriz. Zahidün sıkletine ruh sıkılmaz da eğer olmasa hırkayı tezvir riya dışında. Hocam bir şey e, anlamadım. Yani en azından din kültürü derslerinde falan riyanın ne olduğunu duymuşsundur. Dolayısıyla iki yüzlü olma e, anlamında. Duşunda diyor, yani tezvir riya duşunda. E derken hani burada iki yüzlü olmamak, riya sahibi olmamak, iki yüzlü olmamak, kelimelerin çağrışımları önemli canım arkadaşım. Bilirsin şöhret afettir, dili cane hedef kılma belalar tirine karşı bu bir namu nişan için. Şöhretin yani şöhret afettir, felakettir diyor. Yani mesela ben ünlü YouTuber olmak istiyorum, tamam örneğin. E, ne olacak? Felaket mi olacak? Olabilir de bilemiyoruz. Bizim için ne hayırlı olduğunu bilemiyoruz. Yani dolayısıyla şöhret felakettir. Hani ünlü mesela şarkıcıları falan yiyip bitirmiş etrafındaki insanlar. Yani böyle durumlar olabiliyor tabii ki, hani biz bilemiyoruz. Yani e, yaşamadık. Hocam yaşasaydık iyiydi falan. Cihanda aşıkım mehcura sanma rahat olur. Neler çeker bu gönülü söylesem şikayet olur. Yani şikayet olur, şikayet etmemek ne güzel. Bu çok açık ve netti. E, şehvest, perest, kazip olmaz müridi talip. Anmaz muradını ol kim yarın rızasını ister. E, yani makam elde etmekle alakalı değil. Burada e, o kişi diyor muradını diyor e, anmaz muradını o kimse yarın rızasını ister. Yani herkes rızasını ister. Razı olduğu şeyi ister. Yani muradından, isteğinden e, rızasını ister. Yani Allah'tan da şehvetperestlik, kazım olmaz, müridi, talip falan. Dolayısıyla yani hak etmeden makam elde etmeyle alakalı hiçbir şey yok. Herkesin arzu ettiği şeyi e, istemesiyle alakalı bir durum var. E, ve hak ettiğini istemesiyle alakalı, hak etmeden makam elde etme değil. Cevap ne? Cevap Edirne can dostlar, işte bu kadar cevap. E. Divan Edebiyatı Nazım Biçimleri ve Türleri Test beş ve soru sekiz can dostlar. Mesnevi nazım biçimiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz.
Tüm beyitlerin kendi içinde kafiyeli olması. A, A, B, B, C, C, D, D. Evet doğru. Beyit sayısının anlatılan konuya göre sınırlı olması. Ya konuyla bağlantılı olamaz ya. Yani mesela tasavvuftan bahsedersen on bin beyite kadar çıkabilirsin. Yok işte yani harname, eşekname demekti. Eşekten bahsediyorsan iki yüz beyitte bitecek falan. Ya böyle bir kural olabilir mi yani? Olamaz. Bir öyküyü anlatmaya elverişli olmasa evet bir öykü anlatılıyor. Bütün hani adamın hayaline göre yani. Ele alınan konulara göre farklı türlere ayrılması. Yani e, evet olabilir. Mersiye, Metiye gibi böyle şeyler de olabilir mesnevilerde. Aruz ölçüsünün kısa kalıpları ile yazılması aynen öyle. Cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. İşte can dostlar bu kadar. Divan Edebiyat Nazım Biçimleri Türleri Test beş ve soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklama ayraç içindekiyle ilgili değildir diyor. Şairlerin kasidelerin teşbih bölümünde bayram coşkusundan bahsedilmesidir. Hemen bayram idiye olarak da adlandırılır. En azından bir iki kere duymuşsundur idiye, bayramlardan söz eden e, şiirler veya kasideler gibi. Dolayısıyla teşbih bölümünde bayram coşkusundan bahsediliyorsa idiye doğru. Şairlerin kasidelerin nesip bölümünde baharın gelişinden, doğadaki değişimlerden bahsetmesidir. Doğadaki değiş- değişimler, baharın gelmesi bahariye kelime olarak da en azından bize yardım ediyor değil mi can dostlar? Şairlerin nesip bölümünde kış mevsiminin güzelliklerini konu etmesidir. Efendim kış mevsimi dediğine göre şitaiye. Yani Elhan-ı Şitai'yi hatırlarsın. Nereden hocam hatırlayacağım? Cenab Şahabettin'in meşhur şiiriydi. Yani kış musikisi anlamına geliyordu. En azından kelime olarak oradan çağrışım yapsın. Şairlerin kasidelerde Allah sevgisi ve Allah'ın birliğinden söz etmesi. Hayır, naat değil. Allah sevgisi ve Allah'ın birliğinden vahdet-i vücut felsefesi gibi düşünebilirsin. Tevhid. Hani burada mesela tevhid yapıyorlardı, Kur'an okuyorlar falan birisi için. Yani rahmetli olanlar için falan yapıyorlar ya, hani babaannemiz falan yapıyordu. Dolayısıyla oradan da aklına getirebilirsin, en azından Allah Allah çekiyorlar falan. Dolayısıyla naat peygamberimize övgü olan, Hazreti Muhammed'e övgü olan nerede? Cevap Denizli gözüküyor ama E'yi de okuyalım bakalım, emin olalım. Şairlerin kasidelerde bir toplumun ya da bir kişinin eksik yönlerinden bahsedilmesi. Evet, hiciv eleştiri de eksik yönlerden bahsederdi. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri Türleri Test beş ve soru on. Aşağıdakilerden hangisi kasidenin nesip bölümünden alınmış olabilir diyor. Nesip bölümü neydi can dostlar? Nesip teşbih dediğimiz daha çok bahar mevsiminden falan, baharın güzelliklerinden söz eden e, şiirler. Yani giriş kısmı olarak, yani şiirler derken Esti nesimi nevbahar, açıldı güller su bu dem, açsın bizim de gönlümüz saki medet sun camı cem dedi. İşte bu ya. Hocam hemen bulduk valla. Harikasın, nevbahar, yeni bahar, ilkbahar diyor. Bizi açsın gönlümüz saki medet sun camı cem dedi.
Efendim şimdi mesela bu desip teşvik olur, cevap Ankara olur ama Sultan Murad'ı Kamran, Efsur'da büyük Kişvar, Sitan. Yani Sultan Murad'ı övüyor ya. O yüzden metiye olabilir. Sen bir şeyi zişansın, şahin, şeyi devransın yani ki sen Hakan'sın devrinde ben Hakan'ım. Vay yine övüyor metiye metiye. Gitti kaldır elin eyle dua buldu kasidenin intiha. Şimdi dua etmek sana hem müstehaptır hem ehem dedi. Yani dua bölümü olabilir. Devrin önde gelenlerine falan iyilik dileklerinde bulunan duaydı. Nefi yeter davayı ko dünya ile kavgayı ko. Eflake istina ko ake yüzün sür la, la cerem dedi. Yani taç beyit olabilir. Dolayısıyla isminin geçtiği beyit taç beyitti. Cevap ne? Ankara. Cevap Adana. Cevap A. İşte bu. Divan Edebiyatı nazım şekilleri türleri test beş ve soru on bir. Aşağıdaki nazım şekillerinden hangileri Fars edebiyatı kaynaklıdır şeklinde bir soru ile karşılaşıyoruz. Divan şiirinde kimi nazım şekilleri Arap edebiyatı kaynaklıdır, kimi nazım şekilleri ise Fars edebiyatı kaynaklıdır. Tuyu şarkı nazım şekillerini de Türkler divan şiirine kazandırmıştır. Aynen. Peki sevgili arkadaşım Rubai Murabba diyor ya A şıkkında. Rubai tamam İran edebiyatından girmiş ama Murabba Arap edebiyatından. Rubai Mesnevi, Mesnevi İran edebiyatından, Rubai gene İran edebiyatından hocam. Ya da Fars edebiyatı aynı şey. E, Gazel, kaside bunlar Arap edebiyatı kaynaklıdır. Müstesna terkibent Arap edebiyatı kaynaklıdır. Hocam ben nereden bileceğim? Ya sen o, burada Fars edebiyatı kaynakları bilsen de yeterli. Mesnevi, müstesna her şeyi ezberlemene gerek yok. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Bursa, cevap B. Evet işte bu kadar. Divan Edebiyatı nazım şekilleri ve türleri test beş ve soruda on iki. Aşağıdaki beyitlerin hangisi ayraç içinde verilen ifadeyi örneklemez şeklinde bir soru ki bizim kelime yakalayıp anlamlarını çıkartmamız isteniyor. ÖSYM'de böyle soru sordu. Dolayısıyla hani korkmuyoruz, ürkmüyoruz, dalıyoruz işin içine. Aklı nakıs olan kişi ama katı çok söyleyip cehalet eder. Yani aklı nakıs, nakıs eksiklik diye duymuşsundur. Aklı eksik olan kişi ama katı çok söyleyip cehalet eder. Yani e, böyle sert söyleyip akıllı olan çok konuşmaması gerektiği. Yani e, çok söyleyip, katı çok söyleyip cehalet eder. Hani aynı zamanda katı sert anlamına geldiği gibi çokça da anlamına gelir. Akıllı olanın çok konuşmaması. Hocam ben bu kadar nereden bileyim? E yani bazı şeyleri cehalet etmesi, en azından hani çok konuşmaması gerektiği falan. E, dolayısıyla sevgili arkadaşım buradan çıkartabiliriz. Yani çok her şeyi süper bilmene gerek yok. Onun canını sıkma, moralini bozma. Ey mest heves şöhret için eyleyip israf rüsvayı cihan eyleme namın keremin de.
Yani, yani bir şöhret kelimesini görüyor musun? Evet, şöhret için cömert olmamak gerektiği. Yani şöhret için cömert olma. Yani insanlar e, bize ne cömert adam desinler diye. İsraf e, bir de burada. Yani e, şöhret için cömert olmamak gerektiği. Yani dağıtma yani cömert adam desinler. Evet, bu olabilir değil mi? Çok da mağrur kim meyhane ikbalde biz hezaran mesti mağruru numarın görmüşüz derken. Yani biz kimleri kimleri gördük kardeşim. Bu dünyada yerin altında ne kadar çok kral var gibi. Yani kendini ne zannediyorsun falan. Yani çok da mağrur kim var, gururlu olma diyor. Dolayısıyla makamdan dolayı gururlanmamak gerektiği. Evet yani İkbal, meyhane İkbal yani dediğine göre. Dolayısıyla hani bu da tamam vardır diyebiliyorum. Gülzara den ki üstüne mağrur olmasın, kış erişir bozar düzülsü bahariyle. Yani Gülzara desen ki üstüne mağrur ol, olmasın. Yani hüsün güzellik demek, hüsnü talilden de biliyoruz. Dolayısıyla yani mağrur olmana gerek yok. Yani herkes yaşlanacak bir gün. Yüzleri kırış kırış olacak. Dolayısıyla aa bu fotoğraftaki ben miyim falan. Cüneyt Arkın gençliğinde ne yakışıklı adam yani. Sonrasında yani tamam gene yakışıklı da hani önceki gibi olmuyor. Güzellik geçici. Kalp aynı kalıyor. Ka- kalp güzelliği çok önemli. Hocam sen de bunlardansın diyebilirsin. Yani işte e, cihanda aşıkım mehcura sanma rahat olur. Neler çeker bu gönül söylesem şikayet olur. Yani e, dünyada sıkıntı, e, dert keder çoktur. Yani dolayısıyla ben hani gönlümdekini söylemeyeyim, şikayet olmasın yani falan gibi. Tabiat koşulları acayip zordur biliyor musun? Yani Everest'e tırmanırken falan. Yani bu böyle bir anlam yok burada. Yani tabiat e, çok zordu falan. Dinozorlarla boğuştuk falan gibi durum bir yok. O, o halde cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E.